Bu son gecem yar. Ölürsem kefensiz gömün beni. Acılarımla örtün üstümü. Kimsesizliğim ve özlemimle gömün beni. Bu gece hayatın tam da sus dediği andayım. Bir güvercin gibi kırılmış kanatlarım. Bir kelebeğin ömründeyim. Kadeh kadeh hayatımın zehrini içiyorum. Zehrini içiyorum yar. Ölürsem sevdiğim sustuklarımla ve çığlıklarımla gömün beni. Hayallerimle örtün üstümü. Sonra sevdiğim papatyalar dikilsin mezarıma. Gözyaşlarımla sulansın toprağım. Mezar taşıma da beni toprağa kefensiz koyan sevdiğimdi yazsınlar. Sevdiğimdi.